Selam dostlar, bugünkü videomuzda hacker dersleriyle devam ediyoruz. Bugün hackerların kullanmış olduğu en iyi ilk 10 hack programını tanıtacağım arkadaşlar. Bunların en önemli araçları var arkadaşlar. Bu Kali Linux gibi işletim sistemlerinin içinde bulunan araçlar var. Bunlardan bahsedeceğim. Bunlar neler? Bunlar ne işe yarıyor? Bunlardan bahsedeceğim. Başka hacker derslerinin devamı için arkadaşlar videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Zaten kartlar bölümünde de diğer hacker videolarını da seyredebilirsiniz diyorum. Yorumlarda da içten yorumlarınızı bekliyorum diyorum arkadaşlar. Şimdi lafı uzatmadan konumuza geçelim. Sizlere bir adres vereceğim. Chip.com.tr zaten Chip Online'ın sitesi. Burada zaten başlıkta da gördüğünüz üzere en çok kullanılan hacker programları diye bir başlık var. Bunun üzerinden anlatımı yapacağım. Bu reklam değil, bir şey değil arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Zaten şu anda kanalımda para kazanma özelliği aktif değil. Burada zaten hacklemek hem kötü niyetle hem de iyi niyetle olabilir falan diyor. Bunlar arkadaşlar biz tabii ki de hacker nasıl olunur demiyoruz. Tabii ki de bunları hack olarak da kullananlar var. Kötü niyetle kullananlar var, iyi niyetle kullananlar var. Bunlar genelde arkadaşlar Wi-Fi hacklemek için, ondan sonra Wi-Fi'yi misal hacklemek için, bir şifreyi kırmak için kullanıyorlar hackerlar. Biz bunları Wi-Fi'mizin şifresinin ne kadar kuvvetli olup olmadığını ölçmek için anlatıyorum. Sizlere eğitim amaçlı anlatıyorum. Bunu kötü amaçlı anlatmıyorum. Bunun altını çizerek söylüyorum. Bu araçlarının tamamının eğitim amaçlı olarak kullanılması gerektiğini hatırlatmakta yarar görüyoruz şeklinde böyle bir notumuz var. Bunu da sizlere söyledim. İlk programımızın adı Cain Abel arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor? Aynı Dumper programı gibi arkadaşlar. Brute force, yani zorlayarak arkadaşlar kaba kuvvet kullanarak şifreleri, sıkıştırılmış şifreleri kırmaya yarıyor. Bu WinRAR'daki şifreler olsun, ondan sonra Wi-Fi şifreleri olsun, onun gibi şifreleri kırmaya yarıyor arkadaşlar. Bu programın zaten burada indirin kısmı var. Gördüğünüz gibi buradan indirip programı kullanabilirsiniz. İleride arkadaşlar bu programı da tanıtacağım dedim. Şimdi ikinci programımıza geçelim. Angry IP Scanner. Tam karşılık Türkçe karşılığı arkadaşlar. Kızgın IP tarayıcı diyeyim sizlere. IP adreslerini tarayarak arkadaşlar zaten burada da gösteriyor. Belirli kullanıcıların portlarını açık olup olmadığını kontrol eder. Eğer ki açık ise ne yapıyor bu? Aynı ağda bir oturum açmış iki bilgisayar olsun. Bir bilgisayardan diğer bilgisayara arkadaşlar kontrol sağlanabiliyor IP adresi üzerinden. Bu gelişmiş mühendisler içindir arkadaşlar. Bu zaten burada da belirtiyor.
Bu programı da buradan indirebilirsiniz ve diğer aşamaya geçtik. Benim gözümde hacker denince aklı ilk zaten bu geliyor abi. Bir Linux çekirdek tabanlı arkadaşlar işletim sistemidir Kali Linux. Kali Linux bir kere bunun içinde belirli arkadaşlar güvenlik araçları var. Bu araçlar sayesinde Wi-Fi kırma, sahte ağlar oluşturma vesaire diğer açık testlere izin veriyor. Bunların en önemli özelliklerinden arkadaşlar burada Tweak Tool falan var burada zaten. Burada bir tane araç var, açıkçası adını unuttum. Zaten bütün işlemleri terminal üzerinden gerçekleştiriyorsunuz. Kali Linux üzerinden bu bir işletim sistemidir. Eğer ki bunu kurursanız arkadaşlar YouTube'da birçok video var, onları izleyip buradaki tools'ları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Dedim, Burp Suite'e geçtim. Burp Suite nedir? Burp Suite Spider web site şeyleri arkadaşlar, çerezlerini inceleyerek ve web sitedeki uygulamaların bağlantısını kurarak web sitelerinin sayfalarını farklı parametreleri ortaya çıkarıyor diyor. Arkadaşlar bu web siteleri kontrol ediyor. Sizlere özet geçeyim. Burp Suite. Bunları tam detayla açıklayacağım ileride. Bu videoya açıkçası 1000 like bekliyorum. 1000 like gelirse özellikle Kali Linux'tan başlayacağım. Angry IP Scanner'dan Burp Suite'e kadar arkadaşlar hepsini anlatacağım. Ettercap'e geçtik. Evet. Bu Ettercap gerçekten zaten tipinden de anlaşıldığı üzere çok değişik bir duruşu var. Ettercap gördüğünüz üzere arkadaşlar Man in the Middle saldırıları gerçekleştirmeye izin veriyor. Popüler bir araç bu. Genelde saldırı adına yapılmış bir program. Pek üzerinde durmuyorum. Özetle geçiyorum yine. Buradan da indirebilirsiniz ve John the Ripper arkadaşlar. John the Ripper nedir? Bir parola kırma aracı olan John the Ripper bir tür sözlük saldırısından faydalanarak şifreyi kırmaya çalışıyor. Yani nedir bu? Arkadaşlar buradan mesela bir yeni metin belgesi oluşturayım. Şöyle yeni dedim. Buradan bir metin belgesi oluşturayım arkadaşlar. İsmi de passwords olsun ya. Şifreler. Passwords. Giriş yaptım. Buraya misal A virgül B virgül C virgül D böyle bütün alfabeleri yazdık, nokta nokta nokta. Sonra rakamlara geçtik. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Sonra abi bir virgül daha koyduk. Şöyle 0 yapayım. Bir virgül daha koyduk. Onun haricinde ne yazabilirim? Misal adam Fenerbahçelidir. Fener yazarsın. Fenerbahçe yazarsın. Bunların hepsini kaydedersin. Sonra ne olur? İçinde bir sürü harf vardır. Bir sürü kelime vardır. Aklından geçen şifreler falan hepsini buraya kaydedersin. Ardından Bu programı açarsın ve bu programın içinde büyük ihtimalle zaten vardır bu kodlar. Senin yazmana gerek yoktur. Bir tür sözlük saldırısından faydalanarak şifreyi kırmaya çalışıyor. Bu program abi bunun içindeki bütün harfleri, kodları, numaraları, şifreleri hepsini tek seferde bir program üzerinden hızlı bir şekilde deniyor o şifre üzerinden ve doğru şifre çıkana kadar deniyor. Biz misal buraya 10 dakika içinde 10 şifre yazacağımıza adam zaten o program içinden 1 dakika içinde bütün şifreleri deniyor ve otomatik şifreyi buluyor. Sonra da size şifreyi veriyor. Çalışma prensibi bu. O yüzden sözlük saldırısı diyor. Bu işe yarar bir yöntemdir. Zaten genelde bu yöntem kullanılır hacker tarafından. Şimdi Metasploit nedir? Hackerlar tarafından çok sık kullanılan bir başka kriptografi aracıdır arkadaşlar. Yani şifreleme bilimi. Kriptograf şifreleme bilimi demektir arkadaşlar. Kriptograf gerçekten misal Sezar şifreleme stili vardır. Sezar şifreleme nedir yazarsanız zaten internette çıkacaktır. Sezar şifreleme gerçekten kolay ve işe yarar bir yöntemdir. Bunu çok az kişi bilir ve çok da kolay öğrenilir arkadaşlar. Bunda kodlar vesaire kullanılıyor. Misal ben şöyle bir şey yapsam, 1 yazsam, 2 yazsam, şöyle. Ne yazdığımı az çok çözdünüz zaten. Burada mesela kodlar var ama burada kelimelere bakarsak mesela anam yazdım. Yanlış anlamayın, sadece örnek olarak yazdım. Buraya misal bu bir kriptografa girer mi pek bilmiyorum ama bu şifrelemedir arkadaşlar bu da. Hackerlar tarafından çok sık kullanılan bir başka kriptografi aracı hackerların bilinen güvenlik açıkları hakkında bilgi toplanmasına yardımcı oluyor. Yani bu güvenlik açıkları, şifreleme tarzlarını falan öğrenebiliyorsunuz bunun üzerinden. Nmap. Map harita demek, büyük ihtimal harita ile ilgili bir şeydir. Windows, Linux, OS X'te kullanılabilen Nmap büyük ağları hızla tarayabildiği gibi tek bir sisteme karşı da kullanılabiliyor. Araç ağ yöneticileri tarafından da sıkça kullanılıyor. Ağ saldırıları, ondan sonra bir aynı şu IP, neredesin IP? Şurada. Angry IP Scanner gibi arkadaşlar. Ağdaki güvenlik açıklarını falan tespit etmenize yarıyor. En güzel özelliği de arkadaşlar bu 3 işletim sisteminde de kullanılabilir olmasıdır. Acunetix Tam okuyamadım bunu. Büyük ihtimal bu sanal bir bilgisayar adı gibi duruyor. Baktım, Windows XP üzerinde çalışan Acunetix web sitelerindeki ciddi açıkları tarayan bir web güvenlik tarama aracıdır. Kullanımı kolay olan araç cross-site scripting, SQL injection ve diğer açıkları da bulabiliyor. Arkadaşlar, bu web sitelerindeki açıkları tespit ediyor. Misal bir bu Chip Online'da geziniyorsunuz arkadaşlar. Bu programı açtınız. Baktınız, bu web sitesindeki açıkları falan tespit ettiniz ve o açıklar üzerinden yürüyebilirsiniz. Veya daha da geliştirebilirsiniz. Dediğim gibi bu eğitim amaçlıdır. Sadece sizlere açıkları nasıl bulabilirsiniz ve o açıkları nasıl kötü amaçlı kişilere karşı savunulabilir şekle getirebilirsiniz. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bu programlar onun içindir arkadaşlar. Asıl amacı. İleride bunları da zaten tam detaylı bir şekilde anlatacağım. Evet, bu program son programımızda arkadaşlar. Dediğim gibi ileride bunları tam bir şekilde anlatacağım. Bu videoya 1000 like bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.